Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sekiz tane birbirinden güzel bilim kurgu filmlerini tanıtacağım. sekiz tane olmasının sebebi ben seçtim. Yani sekiz tane olmasının sebebi derken e, birinci en iyisi ya da sekizinci en iyisi diyerek planlamadım, düzenlemedim. Yani hepsi sıralamayla gitmiyor. Böyle karışık bir şey. Sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye söyleyeceğim. Birinci filmimize geçelim. Birinci filmimiz Doctor Who. Doctor Who filminde filminde e, bir tane kahramanımız oluyor ve kahramanımız e, kendini yenileyebiliyor. Regeneration diye bir şey var, yapabiliyor işte. Ya ölüme yaklaştığında yeni bir beden alıyor, bir yeni bir karakter oluyor. Ve adamın bir kulübesi var. Kulübesi zamanda ve mekanda e, seyahat edebiliyor, yolculuk yapabiliyor. Ve kendisinin bir ortağı oluyor her zaman. E, şey genellikle kız oluyor ama hiç bir zaman evlenmiyor. Yani bu spoiler olarak hiçbir zaman kızlarla ilişkisi olmuyor. Geçelim, yani bu Türkçe dublajlı oluyor bazen. Yani yedinci sezon, altıncı sezona kadar Türkçe dublajlı sanırsam. Diğer sezonlara bakmadım. Onlar galiba Türkçe altyazılı yeni çıkanlar. Geçelim ikinci filmimize. İkinci filmimiz e, The Flash. Kısaca yani Flash. Flash hızlı kahraman biliyorsunuz, bilmeyen yoktur herhalde. Onun dizisi var. Bu dizide üç sezon oldu ve filan e, final pardon filan diyorum ha. Final oldu bilmiyorum. E, final oldu gibi. Herkes final mi bu, böyle bir şey oldu mu? Eğer devam edecekse çok kötü olur, böyle bir şey falan diyorlar. Ama e, The Flash kendi düşmanları olan bir kahraman. Onlar Zoom, Reverse Flash gibi bunları durdurmaya çalışıyor. Sonra kendi e, sitesindeki, yani kendi şehrindeki, şehrindeki suçluları durduruyor. Bu şu, suçlular da normal banka soygunu gibi değil. E, radyasyon dağılan, radyasyona emmiş suçlular, yani radyasyon dağılmış şehre ve bundan etkilenen bir adamlar, adam grupları, adamlar oluyor. Ve bunlar da süper güçler kazanıyor. İşte bunları durdurmaya çalışıyor. Bu da çok güzel bir film. üç sezon, birinci sezonu Türkçe dublajda, geri kalanı bilmiyorum. Var mı yok mu, çıkmış mı? Yani geri kalan ya Türkçe dublajda olabilirdi ama genellikle Türkçe altyazılı olacaktır. Geçelim üçüncü filmimize.
Üçüncü dizimiz Teen Wolf. Teen Wolf'ta izlediğim en muhteşem bir film. Ee, burada bir ısırıkla beta kurt olan bir gençin hikayesi. Genç e, kurt demek bu arada tercüme ettiğimizde filmi. Ee, burada alfa kurtlar oluyor, beta kurtlar oluyor ve delta kurtlar oluyor galiba. Ee, ve delta kurtlar yalnız gezen kurtlardır ve gözü mavi olur. Mavi oluyor, bazen de yeşil oluyor işte. Ee, sonra beta kurtlar var. Beta kurtların gözleri sarı oluyor. Alfa kurtların gözleri ise e, alfa kurtların ha, kırmızı oluyor. Bir tane mavi gözler var var. Mavi gözler ise e, çok üzüntülü olan, yani sevgilisinden ayrılan ya da sevgilisi ölmüş böyle mavi gözlere sahip oluyorlar. E, ve bu adam beta e, kurt kahramanımız alfayı öldürmeye çalışıyor. Alfanı öldürür, öldürürse e, kendisi alfa olacak bu arada ama o amaçla öldürmüyor. E, şey amacıyla alfa çok kötü, bayağı zarar veriyor böyle kurt olarak adamları yiyor falan bir şey yapıyor da alttan alttan bir şeyler yapıyor. Çok fazla korku filmi gibi değil. Ee, ve bu e, öldüremiyor galiba, alfa olamıyor yeniden. E, alfayı öldürürse alfa olur, e, beta alfayı öldürürse alfa olur ve öldürmüyor, başkası öldürüyor sanırsam. E, ya da alfa hal ölmüyor. Tamam. Ben de izledim ama biraz karışık. Ve bu alfa özelliğini kendi gücüyle kazanıyor. Yani saf olarak, yani hiç kimseyi öldürmeyerek, e, buna da şey diyor, True Alpha diyorlar. Yani True Alpha e, tam tam alfa, yani gerçek alfa demek. Bu da çok güzel bir, en güçlü alfa ama bir bok yapamıyor nedense. İzlediğinizde görürsünüz. Teen Wolf'tan bayağı konuştum galiba. Şimdi geçelim dördüncü filmimize. Dördüncü filmimiz Supergirl. Superman izleyemediğimiz için e, Supergirl çok iyi bir alternatif. Çünkü onun bir kuzeni yani. Filmde Flash ve Superman oluyor. Ve e, Supergirl'ün Superman'le özellikleri aynı. Supergirl, Supergirl Superman'den daha güçlü. Bir savaşta bunu gördüm. Kendisi Superman kendisi ona şey yapıyor ki e, sen benden daha güçlüsün, bu e, şehri sen korumasın, böyle bir şeyler yapıyor işte. E, ve bu, bu böyle dizi yani kısaca anlattığım gibi çok anlatılası değil. Bu kendi suçları durduruyor. Kendi düşmanları var. Her düşmanı, her bölümde bir düşman oluyor. Böyle bir şey. Geçelim beşinci film.
Beşinci filmimiz Sherlock. Sherlock bir dedektiftir. Dedektif ve ortağı oluyor. Do- ortağı da John Watson. Bu, bu filmde e, dedektif Sherlock suçluları çözüyor. Bazı gizli şeyleri çözüyor. Yani onun gibi dedektifler var. Dedektifler değil, böyle dedektif gibi düşünenler var. Öncesini düşünebilenler. Ama Sherlock'tan iyi olamazlar tabii ki. Bunu düşünenler var. Ve bayağı suçlular, suçlu oluyorlar. Herkesi ne bileyim, biraz bomba, banka soygunu oluyor, böyle bir şeyler oluyor. Bu hepsine yaparak, dedektiflik yaparak kim olduğunu buluyor. Onu tutukluyor. Ve Sherlock çok komik bir karakter. Bazen çok komik oluyor. Ee, e, izlediğiniz zaman hem şaşıracağınız hem de güleceğiniz bir dizi. Mükemmel bir dizi. Sherlock e, bir insanın dedektif, yani bir insanın bir şeyine, kıyafetine falan bakarak, kendisine bakarak eşinden boşandığını, e, eşin şey, eşine tutturdum ben ya, köpeği falan olduğunu, ne parası, ne kadar parası olduğunu, nereden geldiğini, her şeyi buluyor. Bence çok güzel bir dizi, bunu izleyebilirsiniz. Geçelim altıncı dizimize. altıncı dizimiz American Gods. American Gods e, yeni bir dizi, beş altı ay önce çıktı. E, bir sezon oldu, ikinci sezonu bekliyoruz. Ve American Gods YouTube'da da önceler çok reklam yapılıyordu. Ben de inceledim, böyle diziymiş. E, çok güzel değil, çok karma karışık bir film, dizi. Ve bunun içerisinde tanrılar var, tanrıçalar var, Zeus var, ne bileyim daha başkasını görmedim. Zeus var, güzellik tanrıçası var, onun tam ismini bilmiyorum. Ve bir tane kahramanımız var, onun içinde bir güç saklı, onu bulmaya çalışıyorlar. Geçelim yedinci filmimize. yedinci filmimiz Prison Break, yani hapisten kaçış. Hapisten kaçmaya çalışan iki arkadaşımızı gösteriyor. Yani esas mesele bu iki arkadaşta. Bunun birisi e, abisi, birisi kendisi. Yani kendisi en esas olan kendisi. E, bu ismi, ismi, ismi Michael Scofield. Scofield. Tam unuttum ben. Bayağı önce izlemiştim. Final yaptı bu film. E, Michael e, kendisi bir mühendis. Tüm binayı planlayabiliyor. Hapisten kaçmasına yardım eden de bu. Her şeyi yapabiliyor. Her şeyi yapabiliyor derken planlıyor. Sonra sonuçlarını gözü, e, gözüne alarak e, hapisten kaçıyorlar. Yeni bir hapislere giriyorlar. Sonra tekrar hapse giriyorlar. Sonra ne oluyor o, oluyorsa tam bilmiyorum. Onu siz izlersiniz. Tam spoiler vermek istemiyorum.
Çok güzel bir filmdi. E, dramatik bir sonla final yaptı. Böyle. E, hepsi Türkçe dublajlı yok. Son sezonu galiba Türkçe altyazılı izledim. Böyle Türkçe dublajlı filmleri, bölümleri var tabii ki de. Geçelim sekizinci filmimize. Legends of Tomorrow. Legends of Tomorrow e, yarının efsaneleri demek ve burada hiç görünmeyen kahramanlarımız var. E, Atom var, küçülüp büyüyebilen kostümüyle Iron Man gibi ama küçülüp büyüyebilen kostümü var demirden. Sonra bir adam var, iki adam var. Bunlar birleşerek bir ateş yaratı, ateşli adam yaratabiliyorlar. Ateşli derken öyle değil yani. Ateş saçabilen, e, hani Ben ten'de ateş topu var ya, o kahraman gibi. E, onun gibi oluyorlar. Bir tanesi kaptan, uzay gemisi var. E, geleceğe ve geçmişe gidebiliyorlar. Ve bunların asıl e, yaptığı şey geleceğe ve geçmişe gidip e, kırıkları düzeltmek. Yani birisi geçmişten geleceğe gidiyorsa, yok hayır böyle değil. Gelecekten geçmişe gidip bir şeyler değişiyorsa burada kırık e, e, yaranıyor ve bunları düzeltmek için bu ekip yaratıyorlar. E, e, bunlar ekip yaratıyorlar. E, bayağı kahraman oluyor. Burada şey de oluyor, Hapisten Kaçış filmdeki dizisindeki de e, kah- e, iki kişi oluyor. Yani asıl kahramanlarımız orada da oluyor. Da çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu kadardı arkadaşlar. Eğer izlediyseniz, eğer izleyecekseniz like ve yorum atmayı unutmayın. En sevdiğiniz dizi hangisi oldu onu da söyleyin. Ee, başka dizi öneriniz varsa onu da söyleyin tabii ki de. Yoruma yazın, ben cevap vereceğim, kalp atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devam gelmesi için abone olun mutlaka. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.